Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Gates of Olympus geldik. Zeus dedemizin masasındayız. Şöyle on bin lira kasayla beraberce şansımızı değerlendireceğiz. İlk etapta şöyle oyunu farmlayarak bir çarpan kovalamak için şöyle bir dedemizin kafasını karıştırarak bir girişimizi yapalım bakalım. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Haydi bakalım fişek dede. Delisi dolusu en güzel kombolarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dürttü geldik. Masadayız abi. Umarım şöyle bizim için vanaları açık unutmuşumdur. Şöyle bir oyunu bir ısıtalım, bir yoğuralım abi. Ondan sonra satın almamıza bakarız. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolarda like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi oynadığım, sıkıntı yaşamadığım, güvendiğim yerleri soran arkadaşlar için sabit yorumlarda paylaşıyorum. Dileyen soranlar oralardan kendiniz inceleyebilirsiniz. Hadi bakalım sakallı. Bakalım bugün nasıl bir karşılama yaptım bize. Çektik abi sekiz yüz liraya. Çarpan kovalamaya devam. Elin kolun asan aşağıya inmesin dede. Altılık çarpanı yağdırdı ama. Hadi kral. Aslan Zeus. Bakalım dedenin tacını takabilecek miyiz? Çektik iki bin dört yüz liraya. altı. Hah. altı altı on iki. Kopardık abi maviyi. Ulan biraz daha devam et be. Erken müdahale. iki yüz elli iki peki devam. üç bin. Buralardan da toplarsak. Hadi oğlum, kollar havada. Altının üzerinde çarpan bekliyorum bak ona göre. Aynalarını döndürüp atma. sekiz boşa düştü. Böyle daha fazla çarpan alıyorsun abi farmladığında. Şöyle basamak taktiği. on iki. Ah. Patlama yok. Patlama gelen yerde gelse. sekiz. Tamam. dokuz bin sekiz yüz kasa. Bak şurada indirsem mesela güzel şöyle yüksek bir çarpan yetmiş beş kat kırmızılarda oturuyor mu? Ah gitmedi. Geç sıkıtır geç. on beş bin.
on sekize kadar çektik. Bu sefer çift iki gidelim. yirmi. yüz otuz kat. Bakar mısın abi güzelliğe? Kaldır lan kolunu. Ay şerefsiz, bir tur daha döndürelim. Peki abi. Şöyle yapacağım. bin iki yüz liralık bir satın almayla bir de burada şansımızı yoklayalım bakalım. Hadi dede. Delisi dolusu en güzel kombosuyla şeytan dürttü geldik. Bol şans. yedi bin yedi yüz lira kasa. Çevir gelsin bakalım bin iki yüz liralık uğurlu rakamımızla. Verdik odunu, devam. Çarpandan yüzümüz gülmedi. Bakalım burada ne yapacaksın? Elle var iki. Acele etmeden, ezmeden, silmeden geçmeyelim. on bir hareket. Artı beş kafadan geldi vay be. Helal dede. Bu pintilikte bunu vermezsin sen normalde. Umarım uğurlu gelir. Sarı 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 sarı. on bir hareket. Bir müdahale geldi. Hadi abi yeşil yeşil oturur mu? Ulan bir de indirsem bir gülle. Ah, çarpan yok hala. Senin yapacağın işe. Ulan kral, ulan kral. Kral Zeus dedik geldik abi. Yaptığın işe bak. Bas çarpanı, bas çarpanı, bırak ikiyi. Son dört. Bu kadar boş gitmezsin be. Abi çektim şöyle iki bin liraya. Hadi Zeus. Uğurlu rakamımızdır abi. Sal salla gelsin bakalım. Üçe çöktük kafadan. Yeşil yeşil yeşil. Yapma lan, bir patlamayla kalma şurada, müdahale etme hemen be. Maviler kaldı.
Elde var beş. İşte kupalar. Hadi lan bir yüksek çarpan. Abi yap şunu elli üç kat indir şu çarpanı be. Ulan ne pinti adamsın ya. Sakallı. beş tepede. Şimdi sarı zamanı. Çok güzel. Çak şimdi çarpanı dede. Ulan hadi neyi bekliyorsun kırmızıyla be. Abi böyle bir şerefsizlik yok baksana ikinin üstünde çarpan düşmüyor. Sarıya da oturur mu? Çok güzel. Şimdi yeşil bir tane de çarpan. Hadi kral. Kum saati mum saati kırk dokuz kaldı. Nefesi yetmedi. Artı üç yüz elli yazdık. Kurtarmaz. yedi yüz yirmi lira masa. üç hareketimiz var. yedi de çarpanımız var. Son mermi. Bakalım kullandıracak mı o çarpanı bize. Al işte ikiden başka bildiği yok abi. ikiden başka bildiği yok. altı bin beş yüz tehlike çanları çalıyor. Peki. Çektim bir tık daha. Verdik kodunu. Kovalamacaya devam. Son mermiye kadar savaşacağım seninle. Pinti ihtiyar. Oldu olmadı yapacak bir şey yok. Oha! Ulan senin var ya. Ah! Ah dede be. Ah dede. Ulan beş yüzü gördün mü be? Oo, oo, anasının nikahı oldu. Aldık lan yüz onu. Bak o beş yüz gitti ama yüzlüyü. Bak görüyor musun? Kanatlandırır baba. Oo! Alev alev yanıyor yüz onluk top. Hadi bakalım şimdi oran vakti. Ben çarpı ikiciyim bak. Ne gelirse kaçarım reis. Onu söyleyeyim sana. yedinci dakika onuncu dakika anlamam. Hadi dolduralım. Güzel bir oranla şu yüz on iki çarpan hoplatalım ekranı. İşte kupalar otuz altı sarıyla devam mı? Aslansın. Biraz daha sık lan dişini, kum saati falan gelmesi lazım. Çok güzel ödeme alacağız reis buradan. Abi çarpan fena. O beş yüzü yakalasaydık daha da iyi olurdu ama. Umarım boş gitmezsin. Ulan ah. Ah be. Ulan ne yaptın lan sen ihtiyar? Oo, anasının nikahı oldu. Düğün oldu abi düğün. Abi tam kalp durdurmalık. Ulan çarpanlara bakar mısın lan? Aklı çıkar adamın be. Nice. on altı bin iki yüz. Duman. Devam. Dümbükte de sakallı alırım lan aklını senin. yüz otuz beşe bakar mısın abi? Kaynak makinesi gibi alev alev yanıyor. Devam devam. on on yirmi daha. on iki kat. Ah oran lazım oran. Oran lazım baba. yüz elli beş. Nice. Of elliye koyduk. Ulan manyak oldun lan dede. Ulan var ya. Ulan var ya dede. Senin var aklına canına be. Hay babana rahmet. Oh anasının nikahı. Ulan ilk defa bak. Gate of Olympus'ta ilk defa böyle bir oyun oynuyorum ha. Bir artı beş çakar mıyız lan şunun üstüne? Memmana düştük dayı. üç yüz beş çarpan lan. üç yüz beş çarpan. Ah sakallı. Canını yediğim. İndir şu çarpanı. Gözünü seveyim indir.
Son mermi lan. Son mermi. Bir şey ödemen lazım. Bir tane daha. Hadi baba. Ah yüzük gitti. Oo! Ah ulan ah, tam kalp durdurmalık oyun. Devam edeni öpsünler abi. Devam edeni öpsünler. yetmiş bin, altmış dokuz bin dört yüz yirmi üç. Ulan resmen yağmur gibi yağdırdı namussuz çarpanı be. İlk defa böyle bir oyun oynuyorum bak. Gerçekten kaç seferdir şu Gates of Olympus'ta ilk defa bu kadar çarpanı ardı ardına gördüm. Yakaladığımızı yakaladık. Onunla da zaten kovamızı bu kadar doldurabildik. Daha ne olsun, on lirayla oturdum yedi kat. Evet arkadaşlar. Hiç daha kaşınmam. Buradan uzarım kaçarım abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallara abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım böyle dedemin, sakallının çarpanlarla dolu, dolu oyunlarında görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.